Hoş geldin, sefa getirdin. Oo! Hey kızım, nasılsın? İyisin inşallah.
Bak.
Sınav nasıl geçti?
Kazandım.
Ee?
Bak, bu da senin çiçeğin. Sıra
Sağ ol. Ben koyunlardaydım bugün. Baktım kızım geliyor. Geldi, elinde çiçek, beni karşıladı. Sınav sonuçları yayınlanmıştı. Sınav sonuçları açıkladı. İyi bir başarı elde etmişti. Ben de çok memnun oldum. Emeğimin karşılığını o zaman aldım. Çok memnunum. İlk bana çiçek alan kızım oldu. Hayatımda ilk bana çiçek alan kızım. Kız, ben çiçek gibi severim. Çiçek kadar severim. Çiçek kadar değer veririm. Çocuklarımın okumasını istiyorum. Hep okumaya gayret ediyorum. Destek çıkıyorum. Mücadele ediyorum. Ben okumamışım, kızlar okuduğu zaman sanki ben okuyorum. Ben kendimi öyle hissediyorum. Bütün anne babalara da tavsiyem şu: çocuklara sahip ol, destek ol, mücadele et. İnşallah herkes bir yere gelir, Çimen de bir yere, iyi bir yere gelir.